Ballerina cappuccina.
Kızlar, kızlar. Zeynep.
Mi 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 mi.
Ballerina cappuccino sesi geliyor ya. Duydun mu?
Yo.
Allah Allah. Ben nereden duyuyorum acaba?
Bilmem ki.
Cookie, sen de duyuyor musun aşkım? O duyuyor, sen bizi oraya götür. Bak bu bir yere götürüyor.
Aa gidiyor kız.
Zeynep bir yere götürüyor. Bırak götürsün.
Harbiden gidiyor. Ee, uuu, götürüyor.
Bak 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 gidiyor bak. Cookie.
Yavaş.
Akıllı oğlum benim. Aa, buraya geldi. Ne var burada hani? Ne?
Orada bir şey var.
Ne var? Ah, aferin Cookie'ye. Cookie, aferin oğlum sana. Bundan mı geliyordu ya? Cappuccino bardağı.
Olabilir.
Ballerina cappuccina.
Ballerina cappuccino.
Mi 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 mi.
Ama bu erkek de olabilir.
Nasıl?
Cappuccino Assassini.
O ne ya?
O da onun erkeği.
Onu ben de ilk defa duyuyorum.
Aa, cappuccino'nun erkeği de mi varmış? Kızını görmüştük ama.
Evet.
Hmm.
Ballerina.
Aferin oğluşuma ya. Aferin benim oğluşuma. Neyse şuraya arkaya doğru gidelim bari biraz da yürü.
Kedi de orada. <laughs>
Kedi de orada Cookie ile belki iyi anlaşırlar.
Of kaşınıyorum.
Şüpheli.
Allah'ım lütfen kızımı yemesin sinek minek. <laughs>
Anne bak full ablamdan giyindim.
Evet, ablasının kıyafetlerini giydi. Neden acaba? Çünkü ablasını kıskanıyor.
Al.
Abi ben ne yapayım ki bilemedim yani.
Ballerina cappuccina.
Ballerina cappuccino.
Mi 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 mi.
Mi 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 mi.
Yürü hadi mi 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 mi.
Cappuccino Assassini.
Bu kırk iki beni gene çektiriyor.
Valla çektiriyorsun. Ne var o? Ay gene bir şey buldu bu Cookie.
Dondurma.
<gasps> Dondurma. Zeynep.
Badem parçalı beyaz çikolata kaplı bitter çikolata parçacıklı sade dondurma.
Herhalde sokakta buldun dondurma yemeyeceksin.
Yiyeceğim.
Gerçek mi?
Anne kapalı paket işte, ne olacak?
Hiranur ben şoklardayım.
E Minecraft'ta yedi dönüştü vallahi, ben bilmem. Bu sefer de bu sefer
Ya neye dönüşeceğim ki oğlum?
Bunda neye dönüşebilir ki?
Ballerina Cappuccino Assassini
Ya nasıl dönüşebilirim ki onu? Dönüşmem ya.
Bence sanmıyorum dönüşeceğini. Yok artık yani.
dönüşecek yüzde yüz,
Ballerina cappuccino nasıl olacak?
Harbiden. Kahve mi olacağım ben?
yüzde yüz dönüşecek.
<laughs> Kahve bardağı olur. Uuu.
Ya ya.
Ya, aa, bizim de gözümüz kaldı sanki değil mi Hiranur?
Çok güzel duruyor.
Hani?
Sen okuldan gelirken yemiştin.
Bana ne?
Evde ne yedim?
Gene mi yiyeceksin? Evde de yedin.
Evet.
<laughs> Ama hala yesim var diyor. Yalan bakayım. Oo, sen yalanırken Zeynep yiyor bile. Vay vay vay. Sen daha çok yalanırsın Hiranur.
Hı?
Ama görünüşte bir şey olmadı Cookie.
İnşallah olur.
Bir balerina malerinaya dönüşme göremedim şu anda.
Dönüşsün inşallah, kafasından kahveler içeriz.
Ben de. Bu ne diyor ya?
Kafandan kahve içecekmiş.
Aa.
Ha. Bu çöp nedir ya bura böyle?
Aa, sen...
Burayı temizleyen çöpü atmamış. Neden acaba?
Ne bileyim.
Çok güzel.
Zeynep.
Heh.
Ballerina cappuccino tam yanında. Kız dönüşmedin ama yanında belirdi, ne olacak?
Hani dondurmayı ben yiyorum, cappuccino benim elimde.
Evet.
İmdat.
Her şey seni, aha seni yiyecek şimdi Zeynep, kaç oradan, kaç kaç.
Ver bana, ben yerim.
Hayır, dondurmayı değil, şunu al.
Hiranur yastığı al bari, yoksa Zeynep'i halledecek.
Hayır.
Oo, dönmeye başladı Zeynep. Oyun oynuyor. <gasps> Sana yapıştırmaya geliyor, kaç kız. Git buradan, git diyorum. Sen ne yapıyorsun burada, git. Hiranur Zeynep çabuk kaçalım yoksa bu bizi perişan edecek.
Lambada.
<gasps> Yastık da bana geldi ya. Ay bu da çok güzel, nasıl bırakayım şimdi? Cappuccino mapuccino yastığını aldık gidiyoruz, bizim oldu artık.
Evet. Alınan mal geri verilmez.
Çok güzel ama yani. Onlar ama geri veremez.
Yok.
Zaten biz ondan almadık bir de yani.
Yani.
Evet. Çok güzel şuna bak oğlum. Ama o kesin o bunun değil de belki dondurmanın peşinde olabilir.
Dondurma mı?
Evet. O da senin elinde hala bitmedi. Sen onu beş saatte yersin. Artık bunun elinden nasıl kurtulacağız bilmiyorum. Şuraya gidip saklanalım.
Kedi.
Ne? Ay tamam Onur alıştık artık, yürü yürü. Zeynep yürü. Şu duvarın arkasına girelim bari, yürüyün.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi. È la moglie di Cappuccino.
Hiranur. Her gün bu kedişleri seviyorsun, bak kaçıyor senden. <laughs> Elleme, istemiyor.
Ya kaçma.
Büyük olan sevdiriyordu kendisine. Bu istemiyor demek ki, yapacak bir şey yok.
Ya. Ana.
Ne?
Geliyor.
Zeynep geliyor diyor. Saklanmadan geldi. Kahretmesin. Kızlar. Tam burada önümüzde, şuna bak kocaman ya.
Anne evet, bu niye bu kadar büyük?
Ya Zeynep ne yapacağız ya?
Bilmiyorum.
Balerina bizi rahat bırakır mısın? <gasps> Bize tokat atıyor, görüyor musun?
Evet.
Bak ya kafayı takmış bu bize. Şimdi de dans ediyor.
Anne Cookie onun yanına gidecek galiba.
Bence de, ama git Cookie git.
Yürü yürü.
Ballerina Cappuccino'nun yanına git, yürü. Git git git.
Ay dönüyor ya balerin gibi.
Ballerin gibi dönüyor. Neyse.
Çünkü balerina cappuccino.
Şey, gelme gelme hadi canım gelme, biz gidiyoruz. Kaç kaç Zeynep yürü, kaçın Zeynep yürü.
Ya anne şunu.
Niye ya, sen de dursaydı işte.
Bana gelecek.
Ya Allah Allah Zeynep al şunu ya.
Ne yapayım ya?
Ay sen dondurmayı da yiyorsun. Hangisinin peşinde olduğunu da sormadık biz buna.
E, nasıl soralım?
Sorsana.
Ben.
Evet.
Hayır.
Ballerina de ki sen ne istiyorsun de. Bunu mu istiyorsun, dondurmayı mı istiyorsun, benim istiyorsun de.
Ben... Ne?
<laughs> En iyisi yukarı gidelim.
Bence de.
Bir yere girip saklanalım. Hiranur gel. Hadi hadi şöyle aralardan saklanmadan. Saklana saklana geçin arabanın aralarına ya.
Ben voleybol oynayacağım.
Zeynep cücük kadar kalmış kız, kuş kadar kalmış. Kaçın çabuk çabuk. Bir büyüyor bir küçülüyor, küçülüyor bu zaten. Ay konuşamadım da.
Koşun koşun koş Cookie. Aferin Cookie sizden önce gitti. Aferin benim oğluma. Cookie. Cookie diyorum. Acaba bütün bu işleri başımıza Cookie mi açtı?
Ne alaka?
Sonuçta buldu bunları.
Aa evet.
Ay. Cookie. Duymuyor ki beni, top peşinde. Geliyor mu Zeynep, görüyor musun?
Yok.
Hayır.
Ha, gelmiyor şimdilik, iyi bari. Herhalde gitti. Küçülmüş ya, büyüyünce gelecek demek ki.
Olabilir.
Cookie ile top oyna bari biraz sen.
Ben bunu oynayacağım.
O dondurmayı bitiremedi ki.
Ya sıra
Bir saattir. Keyfini çıkara çıkara yiyor.
Ya
<laughs>
oynamayan diye yapıyorum ama oynayacağım.
Hiranur, şu topu artık bıraksan da gitsek diyorum.
Ya anne bence buraya saklanalım.
Ha. Ay olabilir.
Ama orada da kedi var.
Kedi ne yapacak ya? Gel Zeynep, oraya gidip saklanalım, belki gider, ondan sonra siz de rahat rahat top oynarsınız.
Mantıklı.
Hadi gel. Geç hadi geç, kapı açıktı, gel.
Geç Cookie geç. Ay Cookie mi?
<laughs> Cookie saldırıyor kediye ya. Heh, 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 sese bak. Allah'ım.
Video çekiyorum. Kedi de bu ne yapıyor diyor herhalde.
Keki kusur, aman keki ne ya? Kedi kusura bakma, bizimki biraz çıldırık da. Hadi gelin gelin. Geç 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 geç.
Anne anne anne.
Açamıyorum ki kapıyı, tutmanız lazım. Geç Zeynep. Çık çık çık.
Köpek yoktur herhalde.
Köpek falan yok. Biz öğlende oradan geldik yani, değil mi?
Hoş geldin.
Geç.
Aa,
Tuttum, hadi geç. <laughs> Geliyorum geliyorum.
Anne tutamıyorum kapıyı.
<laughs> Kapı gidiyor. Tamam Cookie, yürü artık. Sus. Sus, çık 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 çık.
ısırıldım.
Tamam geç.
Yürü hadi yürü.
Dur toparlı.
Topunu, ay toplan başımız dertte. Niye getirdin şu topu?
On.
Ver şu cappuccino'yu bana.
Ah.
Cappuccino neydi?
Ballerina cappuccino.
Ballerina cappuccino geleceksin, senin topunu alacak.
Cappuccino assassini.
Görür müsün?
Olmaz.
Alırsa görürsün. Ha! Kapı kilitlendi.
Ne?
Aa.
Yoksa balerina mı kilitledi?
Aa, olmuyor.
Ne yapacağız?
Bakayım.
Kaldık burada.
Bilmiyorum. Çöpüm burada kalmış.
Bizi buraya mı kilitledi yoksa?
Bilmiyorum. Ne yapacağız?
Hiranur orada mı?
Aa, orada saklanıyor. Bize bakıyor.
Saklanıyor mu?
Evet.
Görüyor musun? Buradan kaçalım dedik. Şimdi gitmiş orada saklanıyor Zeynep ya.
E, burada mı kaldı?
Burada kaldık, görüyor musun?
E, ne yapacağız? Anne şu tellerin üstüne atlayalım.
Telin üstüne nasıl atacağız ya? Bak orada bir de yuvarlak tel var. Kapana kısıldık. Sanki hapishanedeyiz.
Buradan.
Hapishanede kaldık.
Galiba biraz öyle oldu.
Aa, ya balerina cappuccino çıkar bizi buradan.
Ne? Dibinde oğlum.
Ay korkuyorum.
Ne yapacağız ya? Gitsene sen de. Şu kapıyı aç.
Kahve içmek istiyorum ben.
Bizi bıraksana.
Ya. Ya bizi bıraksana ya.
İlla kafamdan kahve mi içeyim?
Ya Hiranur sen de iyi alışıyorsun demeye. Gitsene sen, şu kapıyı aç ve git.
Ne bileyim. Korksun abla. Ya ip gibi bacak, ip gibi bacaklarım var bir kere ya senin.
Bu mu korkacak?
Bence yukarı gidip saklanalım. Bu gidince geliriz.
Anne. Anne bak sinirden topu kopardım.
Bence de.
Ya niye kopardın ya? Güzelim topu mahvettin. Neye sinirleniyorsun?
Buna.
Cappuccino seni alıp giderse görürsün siniri. Yürü. Çık yukarıya.
Yürü oğlum.
Şu anda ben de sana sinir oldum topu çirkinleştirdiğin için. Ne yapacağız o zaman?
Bakmayın oraya.
Topu toptan patlatalım.
Ben ya.
Yürü. Al işte kaldık burada tellerin arasında, yeşilliklerin, hadi yeşillikler neyse de yani.
Ya gerçekten hapishane bahçesi vibe veriyor.
Hapishanede bizi kilitledi gitti. Görüyor musun?
Evet.
Cookie ne oldu? Kimi gördün? Yoksa bu sefer de yukarı mı gitti?
Ne? Ha. Benim benim benim.
Balerina. Baksana çıldırdı ya. Oğlum kimse yok ki burada.
Ben burada duramıyorum.
Gidiyor valla, bırak.
Gidiyor vallahi, bıraksan gidecek. Gene ne buldun? Başımıza bir sürü iş açtın zaten Cookie. Bak bak bak.
Vallahi hepsi senin yüzünden oldu ha.
Hay ya, gitti bunu buldu, dondurmayı buldu. Cappuccino peşimize takıldı. Zeynep dondurmayı mideye indirdiği için hapse atıldık.
Sivrisinek var.
<laughs>
Duramıyorum.
<laughs> Aşağı in bari, aşağı inelim bari o zaman. Kaldık burada. Belki gitmiştir, kapıyı açan olur ya.
Ay ay.
Yürüyün.
Hadi gel.
Ballerina Cappuccino bizi hapse attın. Kurtulmamız lazım.
Ballerina cappuccino seni var ya döveceğim ha.
Yürü. Bakalım orada var mı yok mu? Nereye gitti? Ay, buralarda falan da gözükmüyor ama. Görünüyor mu?
Hayır.
Oralarda yok mu?
Yok baksana.
Ama
Kedi var. Cookie var.
Cookie var.
Hiranur var. Zeynep var. Ben varım ve Ballerina Cappuccino gözükmüyor. Ama burada kaldık. Gelen giden de yok ki şuradan kapıyı açsınlar. Ne yapacağız?
Ballerina cappuccino.
Mi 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 mi.
<laughs> Mi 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 mi. Buraya gel, kapıyı aç.
Cappuccino Assassini. Kapıyı zorlasam mı?
Zorla bakayım. Açılmıyor, açılmıyor. Görüyor musun?
Görüyorum.
Ya dışarıda çocuk sesi geliyor bir sürü.
Keşke,
Evet.
Ama bizi burada duymuyorlar, görmüyorlar.
keşke burada yedek bir kapı olsaydı.
Olsaydı iyi olurdu ama yok. Tek kapı var.
Ya yardım edin.
Aa, acaba bizim anahtar burayı açar mı?
Bilmiyorum ki, denesek mi be?
Aa,
Hiranur anahtarları bir denesene, aklıma geldi yeni.
hangisi ki?
Bilmiyorum, bir, bir tanesini dene, birkaç tanesini, hepsini dene bakalım açabilecek misin? Açabilirse buradan kurtuluruz.
Evet.
Aç.
İnşallah açılır ya.
Bu değil.
Açamazsa burada kalacağız. Açamadın mı?
Geri çıkartamıyor da ya.
Ablam denesin.
Ver şu, e, şunu ver, şu topu da üf, getirdin.
Ay, ben düşüyordum.
Düşeceksin şimdi. Açamazsan Zeynep baksın.
Açar inşallah bugün.
Açacağım açacağım.
Hiranur aç da kurtar bizi buradan. Cookie, Cookie. Buradan kurtulalım mı oğluşum?
Açamıyor Zeynep. Getir bir anahtarlara bir bakayım ya. Getir. Bulamadın. Değil mi?
Hazırlayacağım şimdi.
Şu sanırım.
Hayır ya, bu değil. Dur ben bir bulayım hangisiydi. Şu olabilir. Ah. İnşallah açabilirsin. O açmazsa kaldık burada.
Şunu tut ya.
Ya Zeynep sen gelip açsaydın ya.
Allah'ım ya bir kapı açacak. Aa, dokundu şimdi cappuccino gelecek buraya.
Vallahi ya gitmişken kaçalım şuradan, açamıyor. Hiranur. Hiranur, Hiranur anahtarı kıracaksın.
Girmiyor ki.
Öyle girmiyorsa öbür türlü olabilir. Ay Zeynep <laughs> soldan soldan geliyorlar şimdi, gelecek cappuccino.
Bana soldan soldan geliyorlar gene.
Hiranur.
Açamıyorsan çekil şuradan artık.
Çık artık şuradan, çık. Çık çık.
İyi.
Ay, çok inatçı. Ne gördün? Geliyor mu yoksa? Geliyor mu yoksa Zeynep?
Olabilir.
Cookie hissettin mi?
Cookie sus sen.
Sus, çağırma buraya, sus.
Anne.
Al aç.
Ha şükür verdi.
Çekil şuradan ya.
Al şu topu, çık oradan. Zeynep denesin. Zeynep inşallah sen açabilirsin.
Aç ama.
Baksana çocukların sesi var. Acaba o çocukların yanına mı gitti? Ah, açıldı, yürü. Kaç kaç kaç.
Abi işte orada.
Ne bileyim ne düştü, hemen eve kaçıyoruz. Yoksa kapı içine mi attı ya? Yaprak gibi bir şey var. Yok değil mi kız buralarda? Gözükmüyor. Ay kilitlendi geri. Koş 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 eve koş. Zeynep kapıyı aç. Sus sus, bir şey yok, sus. Ne yası ya? Cappuccino seni yakalasın o zaman. Yürü biz eve gidiyoruz. Ay Zeynep beni çektiriyor. Güvenlikte gözükmüyor değil mi kamerada? Ne ne? Zeynep top oynamak istiyormuş. Ha, Zeynep gidiyor. Ne oldu?
Geliyor, ben gidiyorum.
Geliyormuş Hiranur. Yürü asansöre koş, artık eve gidiyoruz. Git git git.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.